Ben bu muhabbet duyduktan sonra bütün encümen kararlarının özet metinleri oluyor. Hepsine baktım, baktım, baktım. Öyle bir şey yok. Bisiklet trafiğine kapalıdır diye. Zaten yazdan yaza uyduruyorlar bu şeyi. Kışın kimse ses etmiyor çünkü
Yani kimse, hiçbir şey yok çünkü zaten.
kışın zabıta salmıyorlar. Yazın zabıtalar dolaşıyor burada. Hepsi de laf etmiyor. Sayılı birkaç tanesi.
Ya işte şey, e, ne yaptıklarına bağlı. İnsanın da. Sen şimdi adabıyla kimseyi rahatsız etmeden sürüyorsan. İşte bazıları sanki hani böyle V I P'ymiş gibi zın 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 zil çalıyor önündekine yani.
<laughs> Onlar çok komik oluyor. İzlemesi keyifli <laughs> arkada.
Ama öte yandan bazıları da var. Ya diyesim geliyor. on kişi olsanız nasıl yürüyeceğiniz bu yolda diye.
Tabii tabii.
Yani dizi dizi böyle altı kişi yan yana sıralanmış. İki kişi daha olsa so- yola sığmayacaksın. O zaman ne yapacaksın?
Ben öyle durumlarda genelde hep arkalarına kadar gidip yavaşlayıp açılmalarını bekliyorum. Çok az müsaade istiyorum. Boşluk görürsem de sağdayım soldayım deyip geçiyorum.
Onu anlarlarsa.
<laughs> Alışıyor ya insanlar. Bazen korkuyorlar. Sağdayım deyip sağdan geçince.
İşte çünkü anlamıyor. <laughs> Ne demek istediğimi sağdayım.
Bir videodan gördüydüm. Yabancı bir videoda.
Yo evet şey.
Çok mantıklı geldi.
Çok mantıklı.
Çünkü önden haber vermek gibi. Son anda dönmesin gibisinden. Buradan sağa kırıyorum.
Tamam geliyorum.
Ee, şu arkadaş belki iki yıldır böyle, iki yıl demeyeyim de en az bir yıldır düzenli yürüyor bu tempoda.
Evet.
Yabancı bir turist. Hayran. Hiç bozmuyor. Hep ter atıyor. Bravo. Yerleşik yaşıyor bile olabilir. Uzun zamandır görüyorum çünkü.
Evet. İşte Ukrayna Savaşı'nda çok Rus Ukrayna vatandaşı geldi kaldı.
Doğru.
Beğendiler, dönmediler.
İstanbul'da kalmaktansa burada kalsınlar. Orada da çok benim bildiğim.
Suçlandılar. Marmaris'teki kira fiyatları sizin yüzünüzden arttı diye.
Mülk sahibi o fırsatçılığı yapacaktı. Bahane arıyordu, buldu.
<laughs> Aynen.
O insanların suçu değil ki.
Ya ona bakarsan bu büyük şehirden yaşamak için gelen bizler de <coughs> kira şu kadar dediler. E bizim evimiz
Kıyasladınız.
İstanbul'daki kira getirisi buradaki kirayı ka- rahatlıkla karşılıyordu. Ödedik.
Ama doğru. Oraya kıyasla hala uygun sayılıyor buralar.
Yok. Şu an değil. Ben mesela yani şey e, İstanbul'daki ev buradaki kirayı karşılamıyordu en son.
Oo. Tabii buradaki büyükse evet.
Yo yani hani öyle müstakil falan da değil artık. Ee, dediğim gibi geldiğimde iki tane müstakil ev çıkıyordu. Havuzlu mavuzlu. İstanbul'da değer şöyle söyleyeyim, ilk geldiğimde dokuz yüz elli bin e, veriyorlardı bizim İstanbul'daki eve. Burada iki yüz yirmi bine müstakil ev vardı.
Çok tatlıymış o zaman için. Tabii o zamanlar artık hiç geri gelmeyecek zamanlar.
Aynen.
Kadın çok farklı koşuyordu küçük adımlarla.
Ee, öyle değişik ekipman veya hızlarla koşanları ben şey olarak düşünüyorum. Herhalde e, bir doktorun yönlendirmesiyle.
Hmm. Mantıklı. Bilinenin dışında. O arkadaş da o sebepten yapıyor olabilir benim bir yıldır gördüğüm, söylediğim.
Tabii tabii o, odur.
Günaydın.
Yani bizde bir rahatsızlık vesaire olup belki daha az bizde yük binmesi için vesaire.
Zaten benim koşu sporuna gönül vermememin, yapmamamın tek sebebi o. Darbeli spor diyorum. Kendimi yıpratamam, o yüzden koşmuyorum.
E buna da diyorlar.
Ya bu da şöyleymiş. Bisiklette onu da yeni öğrendim. Uzun süre ve sürekli sürünce kemik yoğunluğumuz azalıyormuş bisiklette.
Hmm.
Sonrasında o benim darbeli dediğim koşu sporu benim anladığım kadarıyla destekliyor. Tamamlayıcı bir etki yaratıyor. Bisikletçiler düştüklerinde kemikleri çıt diye kırılıyormuş ama. Bir de triatletler deli gibi koşup bisiklet sürdükleri için sanırım
E, elegansın.
bünyeyi daha sağlam yapmak için öyle bir çaba içine giriyorlar diye düşünüyorum. Gelen var.
Ama bizim bisiklet üstünde geçirdiğimiz saatler kısıtlı. Benim on saati çok geçmiyor. on on iki saat en fazla. Haftada.
Ben bir ara ayda böyle neredeyse her gün e, iki buçuk içmeler yapıyordum.
İki buçuk. elli kilometre.
Evet.
Tatlı. Her gün.
E, o dönem işte o otuz kilo vermiştim.
Ha tabii. Ama çok iyi. İki buçuk içmeler demek en az dört saat.
E, sabah yok. Yani içmelere ben yirmi beş dakikada giriyordum.
Hıza bak ha.
E,
Ha, içmen için dolaşmadan sahil şeridi.
evet.
Ha tamam.
E,
O zaman git gel bir saat oluyor.
aynen. Bir saat. İki defa, bir sabah bir akşam gidiyordum. İş çıkışı. Bir işe gitmeden önce. Daha doğrusu sabahleyin.
Hı hı.
Ee, şeyde işe gitmek için evden çıktığımda da bu uzun yalının sonuna gelip oradan işe dönüyordum.
Hı hı.
Sonra da akşam iş çıkışı ee, tekrar içmeler üzerinden eve dönüyordum.
Bir seferde değil, anladım. Toplamda.
Toplam.
Yine içmeler git gel kabaca on dokuz kilometre. Kabaca bir saat.
Hı hı.
İkinci parti gene bir on dokuz, gene bir saat. Sonra artı yedi, artı sekiz neyse.
Hı hı.
kırk beş kırk sekiz kilometre.
Aynen.
Sonbahar gelsin diye can atıyorum ya. O zaman bu yol çok başka oluyor. Özellikle döndüğümüz, geldiğimiz yer.
Yani o, o hani frame video çektiğim sonra şeyleri izleyenler zaten ha bu yol ne ya böyle filan, Marmaris'te böyle bir yol mu varmış filan. Ha diyorum, iyi yiyorsunuz. <laughs>
Cidden ama yazın o güzelliği göremiyorlar. Belki baharda kısmen görüyorlar. Zaten akıllısı, insanın akıllısı buranın civcivlendiği zaman da gelmez tatile. Sakin olduğu zaman da gelir.
Tabii. Yani şey e, ama tatile gelmeyi de geçtim. Hani buradaki yaşayanlar bile zaten Marmaris'i kullanmıyorlar ya.
Doğru, doğru, doğru.
Ee, yani Marmaris'te yaşayıp yaşamıyorlar ama.
Ya o ayrıcalığa sahip olma duygusu yetiyor onlara. Onu yaşama ihtiyacı hissetmiyorlar.
Evet. Yani şimdi içiliyor, püflüyor, sıkılıyor.
Yani İlla işte bisiklet değil yani yürüyüş, şu sahilde bir yürüyüş de insanın motivasyonunu çok artı şey katabilecek bir şey.
Ay, çok az insan düzenli yürüyor.
Buradan dönüyor.
Aa, dönüyor muyuz?
Yok şey e, gideceğim dedim diye dedim.
Yok, ben şeye gidiyorum. Twiggy'nin oradan döneceğim.
Ha.
Zaten gözüm saatte yetişiyorum. Hiç sıkıntım yok. Buralarda bir oturan hanım var. Muhtemel bir de kızı var. Yaz kış yürüyor. Sürekli yürüyor. Ondan daha çok yürüyen bir insan tanımıyorum ben. Ne zaman çıksam görürüm. Saati bellidir. Akşamüstü ayrı yürür, sabah ayrı yürür. Çok az insan kendini öyle ödüllendiriyor burada. Ya da ona ihtiyaç duyuyor, öyle söyleyeyim.
Ya hepsinin ihtiyacı var da. Ya mesela Marmaris'te yani tabii e, yani kendi tercihleri ama spor salonuna gitmeyi ben.
Evet, kapalı antrenman. <laughs> Ya kuvvet çalışıyordur, ne bileyim, core egzersizi diyorlar.
Ha evet.
Onlar içindir, tamam. Ona benim bile gidesim var. Küçük bir kaza geçirdim ben.
Geçmiş.
Bisiklet kazası, sağ olun. Beşinci parmak tarak kemiği, boksör kırığı. Üçüncü parmak da kırıldı.
Evet.
Arabayla Gökbel'in orada çarpıştım bisiklette.
Ha. Yakın zamanda yani.
Yakın yakın yirmi yedi Mayıs'ta kaza oldu, otuz bir Mayıs ameliyat oldu. Bir ay bisikletsiz evin balkonunda trainer'da geçirdim. Bir kere alçılı sürdüm, çok zor oldu. Alçılıyken tek el çok yorucu oluyor bu yol bisikletinde.
Hmm.
Şimdi şimdi kondisyonu toparlamaya çalışıyoruz. O yüzden bir spor salonuna gidip o kuvvet egzersizlerine başlayasım var. En azından öğrenip sonra evde yapabiliyorsam yaparım, yapamıyorsam devam ederim spor salonunda. Çünkü üst beden kuvveti de ve esnekliği de istiyormuş yol bisikleti. Uzun sürünce ya da yokuş çıkınca anlıyor insan. Her şey bacakla bitmiyor. <laughs> Hortum. Kolay gelsin.
Teşekkürler, günaydın.
Günaydın.
Evet, sen çektirmiyorsun ama genelde şey e, yani böyle somurtan insanlar olduğu için e, e, şey hani ben, <laughs> ben vazgeçmiştim.
Evet evet evet. <laughs> Ben gülüp geçiyorum. Yo, ben ısrarla dün seksen kişiye selam vermişimdir ben. <laughs> Bugün kırk kırk beş asıl oldu.
O biraz sohbetimizin etkisi oldu.
Evet evet.
Yalancı Bağ yolunda çok karşılaşılıyor tabii. Şey, orada kafa selamıyla.
En kolayı. Benim de en sevdiğim. <laughs> Kendini yormadan, riske atmadan.
Günaydın abi.
Hayırlı sabahlar. Mesela şu hanım kızımız da sürekli koşar. Yeni geldi. Muhtemelen turist.
Ben zaten şey, e, yani bir, bir obje geliyor bana. Hiç şey yok bende.
Kim geliyor? <laughs>
E, yani yanımdan arkadaşım da geçse yani fark etmiyorum. <laughs> Anca o bana bir ses verecek de.
O şekilde uyanacağız.
Hiç şey oralı olmuyorum. Yani hani birisi geliyor, bir obje yaklaşıyor, ona göre önlemini al.
Ya
Ben öyle sürüyorum arabayı. Yani araba diyorum, bisikleti.
bir kere koşu yolunda bir koşucuyla çarpışıyordum. Bayağı ciddi çarpışıyordum ben. Bardiya'ya gideceğim, bisiklet yolundan gideyim dedim. Vaktim kısıtlı. Belki on beş yirmi ile gidiyorum. Koşucu da bisiklet yolunun sağından koşuyor.
Hı hı. Sen geçerken sürüyor.
Ben heh, gene göğüs kameram var diyorum. Ha ne güzel koşuyor. İnşallah dönmez diyorum. Ben yanından geçmeye çalışırken dümdüz koşan adam, arkadan belki elli metre izliyorum. Dümdüz koşan adam tam ben yanından geçerken aniden durup sola doğru dönüyor. <laughs> Neredeyse kafa kafaya çarpışıyorduk. Ben ani fren yaptım. Kilitli pedal olsa zaten yerdeydim. Ani fren yaptım. Vücutlar temas aldı. Allah'tan kafalar, gözler, omuzlar tokuşmadı. Tokuşsa direkt yer alacak. O özür diledi. Ben işte kusura bakma dedim. Bu yirmi altı Mayıs'ta oluyor. Sonra yirmi yedi Mayıs'ta ben araçla çarpışıyorum.
Bir önceki gün şeymiş, sana mesajmış.
Habercisi. <laughs> Allah'tan küçük kırıklarla atlattım.
Ben de mesela birkaç sene önce bisiklet yolunda, buranın yukarısındaki yolda iki tane durak cebi var.
Doğru.
Birisi Beko'nun orada.
Evet, B İ M, Beko.
Bir tane de ondan önce var.
Hı hı.
Ondan öncekinde yani nispeten hızlıyım ama yani olsun olsun yirmi.
Doğru.
O cebe girdim, karşıdan birisi geliyor.
Döner dönmez sağa kırdınız.
Evet. Yani yatarak da döndüm. Hani ee, yani ters yönden geliyor. <laughs>
Yaya da çok çıkıyor orada karşımıza.
Ee, ama yayayı şey yapıp yani nispeten yayanın kaçabilme ihtimali var.
Evet, adımlık. Daha pratik kurtarabiliyor.
Ee, onun için bir adım. Bisikletle öyle değil. Ben ee, ben çarpmadım bu arada. Kaçtım. Ee, o Türk kanalı var ya hafif.
Hı hı.
Onun içine girdim.
Eyvah.
Islak da.
Oy. Kış değilse sorun yok.
Ee, dizim, sağ dizim kaldırıma çarptı böyle.
Oo.
Ve çok uzun süre sektim.
Diz kapağı da lanet bir şey. İyi, iyi, zarar görmemiş.
O zamandır <laughs> o ceplere girmiyorum. <laughs>
Ben de sürekli o ceplere girmeden trafiğe karışsam mı diye arkamı kolluyorum ama arkadan gelen araçlara da güvenemiyorum.
İşte şey, hep ben ayna kullanıyorum sol tarafta.
İşte ben düşünüyorum onu.
Ee, yani normal koşullarda sürekli gözüm aynada. Şey kamerada da belli oluyor, kafa kamerası olduğu için sürekli kafam böyle sol sol. Zafer Akçay <laughs> şey diyor, arkadaş diyor ne yapıyorsun diyor, on kere diyor baktın aynaya diyor, ne yapıyorsun diyor.
Doğru, doğru.
Her şeyin aşırısı fazla diyor, zarar diyor.
Zafer Akçay bizim için değerli. Bisiklet yoluna inelim mi? Dün ailesiyle bir sürüş yapmış, onu yüklemiş. Temmuz iki bin yirmi dört sürüşü. Karısı, çocuğu, kendi.
İki gün önce şunu söyledi. Ya kendi sürüşünü yüklese de izlesek diyor.
Yük, çok nadir yüklüyor. Bir de katıl üyelerine özel falan muhabbeti oluyor onun kanalında. Kolay gelsin, hayırlı sabahlar.
Bisikletçi nereye gidiyorsun?
Nasıl?
Bisikletçi nereye gidiyorsun?
Ha, Velomaris ya. Alıştım. Diğer bir arkadaş var yeni açan. O çok bakmıyor. Ad-, adını unuttum.
Ben de oraya.
Teknik işlerle pek ilgilenmek istemiyor. Bahadır sağ olsun.
Abi
Tolga da Bahadır da çevirmiyor. Hep bakıyor. Ben buradan döneceğim.
tamam. Görüşürüz.
Ee, Strava'dan nasıl bulurum?
Ee, vereyim numarayı istiyorsan.
Olur.
beş yüz. Ha, burayı sessize almam lazım. Telefon çıkmasın yayında.
Ha.
Video kaydında. <laughs>
Ha, doğru.
Yok, YouTube'da sessiz alma özelliği var.
Yok şey için dedim, uğraştıracak seni diye.
Yok yok, uğraştırmaz aklımda. Hemen çağrı atıyorum. Fatih. Ama M ile başlayan Strava.
<laughs> Çünkü dün Fatih M senin efsaneni aldı diyerekten mail geldi.
Profili. <laughs> Ha, Local Legend. Doğru doğru.
<laughs>
<laughs> altı tane mi dokuz tane mi? Aslında daha fazla da. İçmelerdi. Daha fazla aslında. Strava nedense öyle ya.
Güne, batıdan doğuya mı, doğudan batıya mı ne filan efsanen gitti diyerekten.
İsmi tekrar sorsam.
Ünal Tanrısever.
Tamam. Ünal.
Onu da artık siz.
Yok. Muhtemelen bu kısmı direkt keserim. Bu kısım olmaz videoda. O daha kolay.
Zaten şey yaparız. Ne olmuş bu arada?
Ha, haber oradan. Kızlar.
Değil herhalde de. altı kırk bir fotoğraf atmış ama. Bulamamışlar galiba.
Sürücü için, muhabbet için çok teşekkürler.
Ne demek? Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Görüşmek üzere. İki gözümün çiçeği. Saat kaç? sekiz on altı. Nice.
Hala kayıtta. İlginç. Benim kamera beni şaşırtıyor.